Merhaba satranç severler. Paul Morphy Ford maçıyla sizlerleyim. Morphy oyuna E dört hamlesiyle başlıyor. Ford ise E beşte yanıt veriyor. At F üç, At C altı, Fil C dört, İtalyan açılışı. Fil C beş, B dört, Evans gambiti. Fil alır B dört. Beyazlar taş gelişimi ve merkezi ele geçirmek için piyonunu feda etti. C üç, fil A beş ve kısa rok. Siyahlar at G yedi ile devam ediyor. Kısa roktan sonra at F altı, D dört, at alır E dört, D alır E beş, kısa rok, fil D beş, at C beş siyahlar için daha iyi olurdu. At G yediden sonra beyazlar at G beş oynuyor. Siyahlar D beşte en iyi şekilde savunuyor. At G beşten sonra rok yapsaydı beyazlar vezir H beş gelir. F yedi karesine üç taşla bakıyor. Aynı zamanda H yediden şahmat istiyor. Şahmatı engellemek için H altı, at alır F yedi, kale alır F yedi, fil alır F yedi, beyazlar kaliteyi kazanırdı. D beşten sonra E alır D beş, at alır D beş. Morphy'den mükemmel bir at fedası geliyor. At alır F yedi, çift ünlem. Veziri ve kaleyi aynı anda istedi. Siyahlar en doğru şekilde şah alır F yedi ile devam ediyor. Vezir F üç şah. Siyahlar atını kaybetmemek için şah E altı ile atını koruyor. Şah E altı hatalı bir hamle.
Şah merkezde kaldı ve saldırılara çok açık. Şah E altı yerine vezir F üçten sonra vezir F altı, at alır D beş, fil alır E altı, fil alır E altı, şah alır E altı ile devam edip siyahlar aldığı taşı geri verebilirdi. Şah E altıdan sonra beyazlar fil A üç ile devam ediyor. Bu hamle şahın hareket alanını kısıtlıyor. Ama Morphy burada bir fırsatı kaçırmış. Fil A üç yerine şah E altıdan sonra kale E bir, at E yedi, D dört ile D dört ile saldırmak çok daha etkili olurdu. Fil A üçten sonra fil B altı, kale E bir, at A beş. Morphy at fedasından sonra mükemmel bir kale fedası yapıyor. Kale alır E beş. Kale alır E beş fedası doğru bir feda olmasa bile pratikte bunu savunmak çok zor. Şah D yedi gelirse bir hamlede mat var. Siyahlar şah alır E beş'e devam ediyor. D dört şah, şah E altı, G dört. Siyahlar tehdidi fark etmeyip boş bir hamle yaparsa vezir F beş'te şahmat olur. G dörtten sonra siyahlar oyunu kaybeden hamleyi yapıyor. G altı. G dörtten sonra siyahlara üstünlük veren tek hamle C beş'ti. C beş ile A üç filinin çaprazını kapatıyor.
Ve oyun vezir E üç şah, şah F yedi, vezir F üç şah, şah E altı, vezir F beş şah, şah E yedi, vezir G beş şah, şah D altı, vezir alır D beş şah, şah C yedi şeklinde devam edebilirdi. G altıdan sonra vezir E dört şah, şah F yedi, fil alır D beş şah, şah G yedi, fil E yedi, vezir isteyerek geliyor. Kale E sekiz, hatalı bir hamle ve burada altı hamlede mat var. Devam ediyorum. Vezir E beş şah. Şah mecbur H altıya gidiyor. G beş şah. Şah H beş. Fil F üç şah. Fil G dört ile çaprazı kapattı. Vezir G üç. Siyahlar vezir D yedi ile fili korumak istiyor. Ama açmaz olduğu için vezir H üç şahmat. Eğer bu tür analizlerin devam etmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla satranç içeriği için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Sonraki videoda görüşmek üzere.